Bu dünya 300 bin yıldır aynı döngüyü tekrar ediyor. Korku, saldırı, misilleme ve en sonunda ceza. İnsan beyni bunu böyle kurguladığı için hukuk böyle şekillendi. Hukuk böyle şekillendiği için toplum böyle kaldı. Ama bugün bu döngüyü kırabilecek bir pencere açılıyor. Hapishanesiz, saldırısız, blackoutsuz bir dünya artık sadece hayal değil. Bilimin gösterdiği bir zorunluluk. İnsanlık adaleti ceza üzerinden kurguladı. Cezanın adalet olduğuna inandık. Ama nörobiyoloji bize başka bir şey söylüyor. Suç dediğimiz şey aslında bir nöral devre bozukluğudur. Şiddet limbik sistemin taşmasıdır. Öfke amigdalanın koparttığı bir fırtınadır. Tekrarlayan suç ise onarılmamış bir travma döngüsünden başka bir şey değildir. Peki ceza ne? Ceza aynı bozukluğun devlet eliyle tekrarından ibaret. Bir insanı kilitlemek beynin en temel onarım mekanizmalarını tamamen kapatır. Ve hapishaneler tarihin en büyük nörobiyolojik yanılgısıdır. Onlar sorunu çözmek yerine onu derinleştiren, yaralı beyinleri daha da yaralayan kurumlardır. Ceza sistemleri sanıldığı gibi medeniyetin bir ürünü değil. Beynimizin üç ana katmanını düşünelim. En altta hayatta kalma içgüdülerimizi yöneten sürüngen beyin var. Saldırı, hükmetme, kilitleme gibi tepkiler buradan gelir. Bir üstte duygularımızın merkezi olan limbik sistem bulunur. Misilleme, öfke ve korku burada yaşanır. Ve en üstte bizi insan yapan korteks yer alır. Çözüm, şefkat, mantık ve uzun vadeli planlama korteksin işidir. Bugünkü mahkemeler bu üç katmandan hangisini temsil ediyor? Cevap acı ama açık. Sürüngen beyinle limbik sistemin ittifakını. Dünyadaki ceza sistemi bir kortikal ürün değildir. O, evrimsel geçmişimizden kalan ilkel bir kalıntıdır. Medeniyetimizin en büyük çelişkisi de budur. En gelişmiş teknolojileri üretirken adalet sistemimiz hala beynimizin en ilkel kısımlarıyla yönetiliyor. 450 milyon yıldır bu gezegende öyle bir canlı türü var ki tek bir savaş çıkarmadı, tek bir düşman yaratmadı, tek bir hapishane kurmadı. Bitkiler, onlar evrimin en büyük bilgesidir. Bitkiler saldırmaz, yer açar, yıkmaz, onarır, hükmetmez, denge kurar. Enerjisini karanlıktan değil, ışıktan alır. Belki de ilahi adalet dediğimiz o soyut kavram, bitkisel bilincin ta kendisidir. Bir meşe ağacının bir filizi ezmek yerine ona gökyüzünü açması gibi adalet de cezalandırmak değil, büyümek için alan yaratmaktır. Bitkiler bize rekabetin değil, işbirliğinin hayatın temeli olduğunu öğretir. Onların sessiz bilgeliği insanlığın en gürültülü sorunlarına bir çözüm sunuyor olabilir mi? Peki, cezanın yerine ne koyacağız? Yeni adaletin üç temel kurumu var.
Birincisi, nöro-mahkemeler. Burada hakim artık ceza veren bir otorite değil, nöral devreleri onaran, travmayı çözen bilge bir rehberdir. İkincisi, nöropolis. Artık kuvvet kullanmaz, duygusal regülasyon ve kriz çözme uzmanı olarak topluma hizmet eder. Görevi çatışmayı bastırmak değil, sakinliği yeniden inşa etmektir. Üçüncüsü, nöro düzenleme merkezleri. Hapishane yok. Onun yerine travma onarım ekosistemleri var. Buralar, bireylerin beyinlerini ve ruhlarını yeniden dengeleyebilecekleri destekleyici ve iyileştirici ortamlardır. Bu bir hayal değil. Bilimsel olarak mümkün, ahlaki olarak gerekli ve nörobiyolojik olarak zorunlu. Boko Dual Gravity teorisi bize şunu söylüyor. Evrenin dengesi çift alanlı çekim mekanizmalarıyla korunur. Enerji dengesizlik yaratmaz. Dengeyi yeniden inşa eder. Kozmos, cezalandırma yoluyla değil sürekli bir denge arayışıyla var olur. Toplumda aynıdır. Adalet bir gücün diğerini ezmesi değildir. Adalet, enerjinin iki taraf arasında yeniden dengelenmesidir. Bir suç işlendiğinde toplumsal denge bozulur. Ceza bu dengesizliği daha da artırır. Oysa nöro adalet, taraflar arasındaki enerjiyi onararak dengeyi yeniden kurar. BDG kozmolojisi ile nöro adalet birleştiğinde ortaya yepyeni bir kavram çıkar. Cortical Civilization, yani kortikal uygarlık. Artık sürüngen beynin değil, korteksin yönettiği bir toplum modeli. Bir an için düşünün. Gelecekte bir gün hapishaneler birer müze olacak. Bir rehber ziyaretçilere şöyle diyecek: Bakın, insanlık bir zamanlar yaralı beyinleri bu demir kafeslere koyardı. Ve o an bir çocuk merakla soracak. Neden? Yaralı olduklarını bilmiyorlar mıydı? İşte o gün geldiğinde, o soru sorulduğunda uygarlık gerçekten başlamış olacak. Çünkü o gün sorunun cezalandırmak değil, iyileştirmek olduğunu anladığımız gün olacak. Hapishaneler tarihin en büyük atığı olarak insanlığın ilkel geçmişinin bir anıtı gibi duracak. Tıpkı bugün köleliğe baktığımız gibi gelecek nesiller de hapishanelere aynı şaşkınlık ve üzüntüyle bakacak. Blackout, korteksin kapanması beynin şalteri indirmesidir. Öfke, şiddet, ceza, nefret hepsi birer blackout halinin ürünüdür. O anda mantık susar, sürüngen beyin kontrolü ele alır. Peki, blackout olmayan bir dünya neye benzer? İnsan konuşur, bağırmaz, polis sakinleştirir, vurmaz. Hakim onarır, cezalandırmaz, toplum korkmaz, regüle olur. Bu insan beyninin ulaşmak istediği nihai evrimsel hedeftir. Korteksin sürekli devrede olduğu, problem çözme ve şefkatin temel ilke haline geldiği bir varoluş. Ve artık bilim bize bu hedefe nasıl ulaşacağımızın yol haritasını sunuyor. Bu manifesto bir kitap değildir. Bu manifesto toprağa düşen bir tohumdur. Ve bu tohum şimdi çatlıyor. İnsanlık tarihinde ilk kez.
Savaş ve saldırı döngüsünün dışına çıkarak şiddetsiz bir uygarlığa doğru evriliyor. Bu yolculuk yeni başlıyor ve biz, sen, ben, hepimiz bu yeni filizlenen ağacın gölgesini birlikte büyütüyoruz. Kortikal bir dünya mümkün, hapishanesiz bir dünya mümkün, şiddetsiz bir dünya mümkün. Soru şu, hazır mıyız?